Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda burada gördüğünüz gibi önceden 3 tanesini sizinle birlikte yaptığımız sayfalar var. Ve arkadaşlar bugün bunlardan bir tane daha yapıyoruz ve son 2026'mızı yapıyoruz. İşte bu. Evet, korkarım ki bundan sonra <coughs> böyle sayfalar göremeyeceksiniz arkadaşlar benim kanalımdan. Çünkü benim de stickerlarımın bir sınırı var bildiğiniz gibi ve ben bunları sadece arkadaşlarıma hediye etmek için yapıyorum. Ve hepsinin hediyesini verdikten sonra bunları yapmanın bir amacı kalmayacak. Neyse arkadaşlar, bugün yine ben bu kapibaralara bayıldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya, bir önceki videodan yaptığımız çok tatlı değil mi? Ve bugün bir tane daha kapibaralı yapmaya karar verdim. Arkadaşlar kapibaranın alt sayfası bildiğiniz gibi bu. Şimdi bundan yine bir öncekinden biliyorsunuz şundan almıştım. Bunun içindekileri bitirmek istiyorum. Yani hepsinden tek tek almak istemedim. Ve bir ilk olarak bunun arkasındakilerden bir bakalım. En son biz bunu almıştık. Arkadaşlar şimdi şu üçünden birini almamız gerekiyor. Bakın bir önceki de bu arada burada duruyor. Size arkalarda. Deha'nın da sesi arkadan geliyor ama. <laughs> Bu olabilir mi? Yok. Bu biraz daha renkli bir şey. Evet arkadaşlar. Bunu alta koyalım ve devam edelim bakalım. Bu da değil. Ay bu ne böyle arkadaşlar, yok. Heh. Bir tane buldum bu şekilde. Çok tatlı değil mi ya? Neyse bunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Kapan. Kapan. Kapandı. Bunu alabiliriz. Şuna bakın, çok şeker değil mi ya? Neyse ilk olarak bunlar bir parçasını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bence ne tarafını seçmeliyiz? Sanki şöyle mi yapsak yoksa böyle mi? Bence şöyle olsun bu arada arkadaşlar. Neyse bunu şimdi kesme zamanı.
Evet arkadaşlar, artık iki tane bunlardan var. Bunlar da çıkıyorsa öleceğim bu arada. Neyse. Bunları da bir yerde kullanırız. Diyerek bu ikisini buraya iyi sokuşturuyoruz. Gel bakalım içeri sen de. Tamamdır. Ve <laughs> buradan şimdi buradakileri buna yerleştireceğiz. Bir sürü ekmek var arkadaşlar. Ve bunda da iki tane ekmek var. <laughs> Nereye koyalım? Şöyle koyalım. Bu sefer son. Yani 2026'lardan daha fazla göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Ama belki kaçırdığım bir arkadaş varsa onu da yapabiliriz. Arkadaşlar beğeni sayısı ve abone sayısı için bu arada çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu kadar yani mesela alışveriş videosunun bir günde 5-6 izlenmesini veya bu kedi merdiveni yapımı videosunun 212 bine kadar izlenmesini hiç beklemiyordum bu arada arkadaşlar. Cidden çok teşekkür ederim. Bir de videoları izliyorsunuz ya, bir de beğenirseniz bu arada çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü izleme sayısını ve izleme ve abone sayı <laughs> izleme ve abone sayılarının birbirine yakın olmasını istiyorum bu arada. Onu da belirtmek isterim. Şimdi şunları da yerleştirelim. Ve geliyorum. Evet, bundan bu kadar yeter. Şuradan birkaç tanesi kaldı ama sayfa bayağı bir doldu yani arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştirdikten sonra bir şey yapacağım. Bulut'un sesi geliyor bu arada arkadan. Arkadaşlar Bulut bizim kuşumuz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hani şurada şöyle bir boşluk var ya, ben buraya yazmayı düşündüm. İnşallah sığdırabileceğim. Ve sığdırabilirsin. Çok iyi olacak. Ama kalemimi... O zaman en sevdiği kalemim yok. Ha, arkadaşlar sevdiği kalemim yok.
Olamaz. En sevdiğim kalemim yok oldu.
Yere falan da düşmemiş.
Neyse artık. Biz de başka kalemle yazarız. Bu neymiş böyle ya? Ha. Bu kalemi hiç kullanmadım. <laughs> Hadi bakalım yazalım. Heh, aldı. Kalem mi bitik? Ha. Bununla uğraşamam. Ben de bunu alırım. Açıldı. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu sayfamızın da sonuna geldik. Şimdi şu şekilde öbür kapibaranın yanında alıyoruz. Ve koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. <coughs> Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve hoşçakalın diyoruz.